Kardeşime diktiğim gömleğin kalıbını nasıl çıkardığımı göstereceğim size. Kullanmayı sevdiği hazır giyim bir gömleğini alıyorum ve tersini çeviriyorum. Giysi ikiye katlayarak da yapabilirsiniz ama ben ortasını bulup parşömen kağıdının üzerinden dikiş yerlerini belli ederek çizimimi yaptım. Sonrasında 1 santim dikiş payı vererek kesimimi yaptım. Geriye kalan tüm parçaları aynı bu şekilde parşömen kağıdıyla çizip kesiyorum. Farklı bir yöntem daha kullandım. Onu da göstereceğim. İkinci yöntemi saman kağıdıyla yaptım. Siz parşömenle de yapabilirsiniz. Yine batabilecek bir zemine yerleştiriyorum kağıdımı ve kumaşımın çıkaracağım parçasını gördüğünüz gibi iğneyle dikiş yerlerinden bata çıka belirliyorum yerlerimi. Sonrasında belirlediğim yerlerden 1 santim dikiş payı vererek çizimini yapıp kesiyorum. Bu şekilde bütün parçalarınızı çıkartabilirsiniz. Ben çıkarttım, kalıptan gömleği diktim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hazır gömlekte gördüğüm bütün detayları uyguladım. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın.